Polat Alemdar dostlarıyla kazı kazan heyecanı paylaşıyor. Pek şanslı değiller ama yine de keyfi yerinde Necati Şaşmaz'ın. Kalkışa hazırlanıyor. Kamuflaj şart. Önce gözlük, wow. Ardından şapka. Geliyor. Nihayet yıllardır üzerine yapışıp kalmış takım elbiselerinden sıyrılmış.
İyi günler arkadaşlar.
İşte Polat Alemdar, işte Necati Şaşmaz.
Denenmiş hep denemek yok hiç olmadı kitabımda. Olduramam nasıl bir düşmek bu böyle gözden, Süpermen olsan toplayamazsın.
Polat Alemdar'a bir modacı eli değse de <laughs> o da giyim tarzını değiştirip Necati Şaşmaz'a dönse.
Bu da bana kalsın yani. Ya, dizide görüyorsunuz beni, o yüzden şey yapamıyorsunuz. <laughs>
Dizide Polat Alemdar'ın televizyon seyrettiğine tanık olmadık yıllardır.
Ben Polat Alemdar. Beni iyi tanıyorsun. Ben sana son nefesim kadar yakın olacağım.
Necati Şaşmaz televizyon izler mi peki?
Şimdi komedi gibi olacak hani böyle. E, belgeseller seyrediyorum efendim.
Ya dizi film?
E, Spartaküs falan bakıyorum arada.
Ve gitme vakti.
Üsküdar, Üsküdar.